İyi geceler değerli insanlar. Bugün 18 Ocak 2023 Çarşamba, saat şu an 22. Güncel haberlere baktığımızda, THY müjdeyi duyurup tarih verdi. O aylarda 3 maaş verilecek Türk Hava Yolları. THY Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi Başkanı Profesör Dr. Ahmet Bolat, taşeron şirketlerde THY adına çalışan personelin kadroya alınacağını duyurdu. Bolat ayrıca başarı ödüllerini artırdıklarını belirterek, Nisan ve Temmuz ayında birer maaş olarak ödüllendireceğiz. Yani Nisan ayında 3 maaş ve Temmuz ayında aynı şekilde 3 maaş vereceğiz, dedi. Bir babanın en acı günü. Eve geldiğinde kahreden manzarayla karşılaştı. Anne ve iki çocuğu, Aydın'ın Karacasu ilçesinde elektrikli ısıtıcı nedeniyle çıkan yangın faciayla bitti. Öğlen saatlerinde işten dönerek eve gelen adam, karısı ve çocuklarının cansız bedenleri ile karşılaştı. Anne ile 6 ve 3 yaşlarındaki iki çocuğunun uyudukları sırada çıkan yangında karbonmonoksit zehirlenmesi nedeniyle hayatlarını kaybettikleri belirlendi. Söylentiler doğru çıktı. 10.000 çalışanını işten çıkaracak Microsoft'un binlerce çalışanını işten çıkartacağına dair dünya basınında yer alan söylentiler doğru çıktı. ABD'li teknoloji şirketlerinden Microsoft, yılın 3. çeyreğinin sonuna kadar 10.000 çalışanını işten çıkaracağını duyurdu. Şirketin CEO'su Nadella, şirketin bu durumdan daha güçlü ve daha rekabetçi çıkacağından emin olduğunu söyledi. Alperen davasında bakanlık 662 bin lira tazminat ödeyecek. 2017 yılında İzmir'de yaşanan olayda 3 yaşındaki Alperen Sakin evinden alınmış ancak okul servisinde içeride unutulduğu için hayatını kaybetmişti. Türkiye'nin günlerce konuştuğu olay sonrasında İzmir 5 İdare Mahkemesi'nden beklenen haber geldi. Ailenin de %50 kusurlu bulunduğu davada mahkeme Milli Eğitim Bakanlığı'nın aileye 662.491 lira tazminat ödemesi kararını aldı. Alperen'in babası Serkan Sakin, bu durumu kabul etmeyeceğiz, diyerek karara tepki gösterdi. 37 yaşındaki evli kadın onu dinleyince olanlar oldu. Birleşik Krallık ilginç bir olayla sarsıldı. Evliliğinde sorunlar olan ve internette tanıştığı bir adamla 6 aydır ilişki yaşayan 37 yaşındaki Bir kadın, ne yapacağını bilemediğinden yapay zekanın yardımını aldı. Hikayenin sonrasında yaşananlar ise öğrenenlere bu kadarına da pes dedirtti. İran sınırında korkutan deprem. Son dakika deprem haberine göre, İran'ın Koy kentinde 4,5 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. AFAD'dan yapılan açıklamada, depremin yerin 7 kilometre derinliğinde meydana geldiği bildirildi. Öte yandan Kandilli Rasathanesi ise depremin büyüklüğünü 4,7 olarak kayıtlara geçti. İşte son dakika deprem haberinin detayları, Babacan'dan Erdoğan'a yanıt. Özür dilemelisiniz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Partisi'nin grup toplantısında yaptığı konuşmada Baykar'a yönelik sözlerinden dolayı Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'a tepki gösterdi. Sen bebek bezi satmaya devam et, sözlerine yanıt veren Babacan, sosyal medya hesabından Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, özür dilemelisiniz, diye seslendi. İşte detaylar. Alperen davasında bakanlık 662 bin lira tazminat ödeyecek. 2017 yılında İzmir'de yaşanan olayda 3 yaşındaki Alperen Sakin evinden alınmış ancak okul servisinde içeride unutulduğu için hayatını kaybetmişti. Türkiye'nin günlerce konuştuğu olay sonrasında İzmir 5 İdare Mahkemesi kararını verdi. Ailenin de %50 kusurlu bulunduğu davada mahkeme Milli Eğitim Bakanlığı'nın aileye 662.491 lira tazminat ödemesi kararını aldı. Bakan Akar'dan İsveç Savunma Bakanı ile ilgili dikkat çeken açıklama. Planlama var, son dakika haberi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, İsveç Savunma Bakanı Pål Johnson'ın olası ziyaretine ilişkin planlama var. Süreci takip ediyoruz. Gelişmelere göre belirlenecek, dedi. Bitlis'te bulundu. Büyük merak uyandırdı. Milyonlarca yıllık fosil haberlerine bir yenisi daha eklendi. Bu kez heyecanlandıran haber ise Bitlis'ten geldi. Bitlis'te ilk defa milyonlarca yıl öncesine ait olduğu düşünülen Conus mercati adlı deniz fosili bulundu. DRÖ yumuşak GR üyesi Cihan Önen. Zaten bölgenin geçmişiyle ilgili kaynaklara baktığımızda bu deniz fosillerinin Tetis Denizi kalıntıları olduğu izlenimi bizde uyandırmaktadır. Conus mercati Bitlis'in bir köy kırsalında bulduğumuz bir fosildir, diye konuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 14 Mayıs çıkışına CHP ve İYİ Parti'den ilk yorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugünkü grup toplantısında seçim tarihi olarak 14 Mayıs'ı işaret etmesinin ardından CHP ve İYİ Parti'den ilk tepkiler de peş peşe geldi. CHP'de ilk açıklamayı Grup Başkan Vekili Engin Özkoç yaparken İYİ Parti'de ise ilk tepkiyi Meral Akşener verdi. Akşener sosyal medyadan paylaştığı iki kelimelik mesajında, "Mayıslar bizimdir" ifadesini kullandı, bulutlara lazer attılar. Sonuç çok şaşırtıcı. İnsanoğlunun yıldırım çarpmalarına karşı en iyi koruması Franklin çubuğu adı verilen sivri çubukların yer aldığı paratoner olarak bilinir. Ancak İsviçre'deki bir dağın telekomünikasyon kulesinin bulunduğu tepesinde yapılan bir deney tüm dengeleri değiştirebilir. Çünkü lazerlerle yapılan bu deneyde bulutlara kısa ve yoğun lazer darbeleri atıldı. Ortaya ise hava durumu meraklılarını bile şaşırtacak kadar ilginç bir sonuç çıktı. Belediye başkanı az kalsın azar işitecekti. Küçük çocuk herkesi güldürdü. İstanbul Bahçelievler Belediye Başkanı Hakan Bahadır'ın pazar ziyareti sırasında küçük bir çocuğun sorduğu soruyla renkli anlar yaşandı. Çocuğa hal hatır soran Bahadır, karşısında "Suyumuzu sen mi kestin?" yanıtını aldı. Bahadır'ın çocuğun annesine "Su mu kesildi?" diye sorması üzerine gerçek ortaya çıkarken Bahadır'ın bu anları paylaştığı video herkesin yüzünü güldürdü, son anketteki oy oranı tepki çekti. MHP'den sert çıkış. Türkiye için tarihi nitelik taşıyan seçimlerin yapılmasına aylar kaldı. Tarihi güncellenerek Mayıs ayına çekilmesi planlanan seçimlerle ilgili araştırma firmaları anketler yayımlamaya devam ederken MHP'den son yapılan anketlerden birine sert tepki geldi. MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, ORC'nin son anketini hedef alarak, MHP'nin oy oranını olduğunun 1/3 nispetinde göstermek mantıksız, boş bir gayrettir. ORC'nin sahibinin soyadı gibi PÖSTEKİ saymaktır, dedi, yeni ürününü resmen duyurdu. Özellikleri ve fiyatı açıklandı. Teknoloji devi Apple sürpriz bir duyuruya imza attı. Cupertinolu şirket, akıllı hoparlör HomePod'un ikinci neslini çıkararak HomePod 2 nesil iyi duyurdu. Eski tasarımını neredeyse koruyan yeni HomePod'un fiyatı ve özellikleri de açıklandı. HomePod 2'nin Türkiye'de piyasaya sürülüp sürülmeyeceği henüz bilinmiyor. Galatasaray'da Antalyaspor Maçı hazırlıkları başladı. Galatasaray Süper Lig'in 20 haftasında sahasında Antalyaspor ile karşılayacağı maçın hazırlıklarına başladı. İşte Sarı Kırmızılıların mücadele öncesi antrenman programına dair detaylar. Ümraniyespor Trabzonspor karşısında öne geçti. İşte mücadelenin ilk golü, Ziraat Türkiye Kupası son 16 turunda Ümraniyespor ile Trabzonspor karşı karşıya geldi. Maçta Ümraniyespor adına gol perdesini 12 dakikada Umut Nayir açtı. İşte futbolcunun golü, Ankaragücü Beşiktaş. 1-1, 4-3 penaltılar. Golleri ve özet izle. Turkuvaz Medya'nın yayıncısı olduğu ve A Spor'dan naklen ekranlara gelen Ziraat Türkiye Kupası'nda heyecan son 16 turu maçlarıyla devam ediyor. Günün ikinci mücadelesinde Ankaragücü ve Beşiktaş karşı, Ümraniyespor Trabzonspor karşısında öne geçti. İşte mücadelenin ilk golü, Ziraat Türkiye Kupası son 16 turunda Ümraniyespor ile Trabzonspor karşı karşıya geldi. Maçta Ümraniyespor adına gol perdesini 12 dakikada Umut Nayir açtı. İşte futbolcunun golü, Ümraniyespor Trabzonspor maçı canlı izle, ASPOR şifresiz canlı izle. Ziraat Türkiye Kupası son 16 turu maçında Ümraniyespor ile Trabzonspor karşı karşıya geliyor. Abdullah Avcı yönetimindeki fırtına mücadeleden mutlak galibiyetle ayrılarak turnuvada çeyrek finale yükselmek, Beşiktaş'ta çifte sakatlık. Önce Cenk Tosun sonra Gedson Fernandes, Ziraat Türkiye Kupası son 16 turu mücadelesinde Ankaragücü'ne konuk olan Beşiktaş'ta Cenk Tosun sakatlanarak oyundan çıktı. Beşiktaş Ankaragücü karşısında Cenk Tosun'un golüyle skoru dengeledi. Ziraat Türkiye Kupası son 16 turu mücadelesinde Beşiktaş Ankaragücü'ne konuk oldu. Siyah beyazlılar da Cenk Tosun skoru dengeledi, Beşiktaş'ta Muleka'nın kırmızı kartı VAR'dan döndü. Ziraat Türkiye Kupası son 16 turu mücadelesinde Beşiktaş deplasmanda Ankaragücü'ne konuk oldu. Mücadelede Muleka'nın kırmızı kartı VAR'dan döndü. İşte o pozisyon, Ümraniyespor Trabzonspor A Spor şifresiz canlı izle televizyon, TS maçı hangi kanalda ve Saat kaçta? Ziraat Türkiye Kupası'nda heyecan devam ediyor. Son 16 turunda Trabzonspor, Ümraniyespor'a konuk olacak. Ümraniye Şehir Stadyumunda oynanacak müsabaka heyecanla bekleniyor. Kritik maçta iki ekip de kazanarak, Fatih Karagümrük'te teknik direktör Andrea Pirlo basın toplantısına katılmadı. Ziraat Türkiye Kupası son 16 turu mücadelesinde Fatih Karagümrük penaltı atışları sonucu Başakşehir'e mağlup oldu. Karşılaşma sonrası hakem yönetimine tepki gösteren Karagümrük'te teknik direktör Andrea, Başakşehir Teknik Direktörü Emre Belözoğlu Karagümrük maçı sonrası konuştu. Ziraat Türkiye Kupası'nda Başakşehir Karagümrük'ü penaltılarla eleyerek adını çeyrek finale yazdırdı. Karşılaşma sonrası Başakşehir Teknik Direktörü Emre Belözoğlu açıklamalarda bulundu. Ankaragücü Beşiktaş karşısında öne geçti. Golü izleyin. Ziraat Türkiye Kupası son 16 mücadelesinde Ankaragücü Beşiktaş karşısında öne geçti. İşte o gol. Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş Ankaragücü maçı öncesi konuştu. Ziraat Türkiye Kupası son 16 turu mücadelesinde Beşiktaş, Ankaragücü'ne konuk oluyor. Karşılaşma öncesi Şenol Güneş açıklamalarda bulundu. Ankaragücü Beşiktaş maçı canlı izle, ASPOR. Şifresiz canlı izle. Ziraat Türkiye Kupası son 16 turu maçında MKE Ankaragücü ile Beşiktaş karşı karşıya geliyor. Ankaragücü Beşiktaş maçı ile ilgili tüm bilgilere ve Ankaragücü Beşiktaş maçının canlı yayınına haberimizden, dinlediğiniz için teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere.